Kuntz'un ilk maçı olduğu için e, maçın ardından analizler skora göre olacak gibi geliyor bana. Çünkü sabah saatlerinden itibaren gazeteleri de açtım. İşte yorumları da izledim. E, basın toplantıları ardından işte teknik adamların paylaşımları da var. Onlardan da bahsedeceğim birazdan. E, ama e, Kuntz'un ilk maçı ve bir görelim bakalım ne olacak havasında herkes.
E tabii yani şöyle Burak'ın söylediği üzerinden gidelim. Çok radikal bir değişiklik yapmasını beklememelisiniz. Yani böyle bir şey olmaz zaten. Ama ufak tefek dokunuşları olacak. Yani belli ki antrenmanda bunlar olmuş. Onları da siz göreceksiniz. Doğal olarak bunları da anlatmaz yani teknik direktör. Ben geldim şunları değiştiriyorum diyerek anlatacak durum yok. O yüzden maça bakıp değerlendirme yapılması bu anlamda doğru. Ama maçı bir bekleyelim, skoruna göre de değerlendirme yapalım düşüncesinde olanların ki yanlış bir düşünce olur.
Hı hı.
Ee, en azından şu da bence bu top, e, basın toplantısında güzel olmuş. Hep konuşuyoruz yıllardan beri, gazeteciler konuşuyor bunu daha çok. Yani işte abilik olmamalı, abilik müessesesi diye bir müessese olmamalı. Artık ben bunu böyle düşünmüyorum da yani abilik müessesesi denilen şey neyse ne tasvir ettiklerini bilmiyorum ama ben bir futbolun içerisinde de her zaman olduğu gibi hiyerarşi olduğunu düşünüyorum. Yani o dünyanın diğer ülkesindeki futbol takımlarında da vardır. Bu hala korunmalı zaten. Bu başka bir şey. Ee, her e, toplumun olması gerektiği gibi. Ama o zarar verdiği düşünülen konuşmayı bir tek bir futbolcu en azından ilk defa çıktı. Ben buna inanmıyorum dedi ya. Yani çünkü o takımda abilik abilik yapmalı, Burak abilik yapmalı, Caner abilik yapmalı.
Net bir şekilde ifadeden bahsediyorsun. Tamam.
Şimdi Serdar Aziz gelince Serdar Aziz abilik yapmalı kavramı vardı ya. En azından hani bu e, statüde gözüken bir isim dedi ki ben buna inanmıyorum. Böyle bir şey yok. Yani oyunculara da bunu konuşmaya da gerek yok. Onlar bunun zaten bilincinde buraya gelen bütün oyuncular. Bunu duymuş olmak bence iyi bir durum.
Southgate ilk geldiği zaman açıklamasını hatırlıyorum. Ee, bir hafta on gün geçmişti. Ee, Futbolcularla diyaloğu kurmak için e, bana geri demelerini istedim dedi. Tamam mı? O samimiyeti, e, o enerjiyi yakalayabilmek için. Tabii ki teknik taktik önemli, bilgi önemli. Ama futbolcuları yakalamak için ben özellikle böyle istedim diye açıklaması var. Mesela ismimle hitap etmelerini istedim dedi.
Şimdi şöyle bir şey var. Avrupa'da zaten herhangi birine abi, abla demiyorsun.
<laughs> Hayır abi, ondan bahsediyorum.
Yani isim isimle isimle hitap.
Biz diyoruz. Bak bizde var, bu bizim kültürümüzde var Ogün abi. Bak abi diyorum sana değil mi?
Ama bak tamam işte ben de onu söylüyorum sana.
Mesela Mustafa abi, Ogün abi, Cem abi diyorum mesela.
Yani orada öyle bir işte öyle bir kültür yok orada.
Hı hı.
Yani orada abi, abla diye bir şey yok. İsimle hitap ediliyor. Yani Gary'nin bu açıklaması çok hani şey ya Mister
Ay Mister, Mister diyorlar ya orada da. Mister, Mister, Mister.
Ama ama hocam orada
Hani öyle geçiyor, o anlamda söyledim.
ayrı bir şey. Yani Mister Mister ayrı bir şey.
şeyde turnuva turnuva içerisinde şöyle bir tartışma oldu. Ya bu takımın lideri yok dediler. Mesela Harry Kane bu takıma çok liderlik yapamıyor.
Tamam.
Ee, kulüp takımındaki gibi bir liderlik e, göstermiyor. Liderlik yapmalı dediler. Hatta iki futbolcu, şimdi birisi Sheringham'da da diğeri kim olduğunu hatırlamıyorum. Eski İngiliz milli takımda oynayan, şöyle bir tartışma yaptıklarını okudum.
Tamam.
Diyor ki yani o bizim zamanımızdaydı. Artık hani bizim gibi böyle işte beş altı tane oyuncu olması gerektirdi ki lider oyuncu oyun ayağa kalksın. Şimdi artık oyun değişti. Başka türlü oynanmaya başlandı. Lidere bu anlamda bizim zamanımızdaki gibi ihtiyaç olmuyor demişti. Aslında hani onlardaki bizde abi diye çevirdiğimiz oradaki lider. Liderlik şeyinde farklı bir liderlik tavrı var. Ee, o yüzden bir futbolcunun söylemiş olması bence iyi bir durum.
Önemli diyorsun, değerli diyorsun.
Yani çünkü son basın toplantısında altı sıfırdan sonra Burak Yılmaz'ın bıraktığı etki kendi adına bence çok negatifti. En azından pozitiften başlamış.
Ama ben birazcık şöyle düşündüm orada. Ee, biz burada bir ekibiz. Tamam tabii farklı farklı anlamlara çekebilir herkes. Hani biz burada bir ekibiz. Ee, teknik direktörümüz evet sorumlu ama ya biz de sorumluyuz. Ee, tek başına teknik direktörümüz değile getirmeye çalıştı orada. Ben hatırladığım kadarıyla öyleydi. O biraz işin hani duygusallığı mı dersin, hani biz ekibiz, birbirimize sahip çıkma mı dersin?
Öyle öyle.
Onu farklı yorumlayabilirsin.
Son toplantı, son toplantıdaki yani o oradaki başka konulara girmesi, yani böyle futbolun saha dışındaki şeylere verdiği de mesajlar çok olumlu değildi.
Tabii tabii bir öncekinde. Hı hı, o anlamda söylüyorum. Hı hı.
Ee, yani en azından bu olumludan başlamış olması da iyi.
Ya duygusallıktan arınmışlık gibi mi bakmak lazım bu ifadelere bilmiyorum.
Ya şu anda tabii ki yani şöyle düşünmek gerekiyor. Şimdi temiz bir sayfa. Yeni bir sayfa açılıyor. Burada Stefan Kuntz'un yapacağı çok büyük dokunuşlar olmaz. Yani beklemememiz gerekiyor. Buradaki kalemi eline alacak olan futbolcular. Bu sayfayı nasıl yazacakları onlar belirleyecekler.
Tamam.
Onun için yani yarınki maçın içerisinde oyuncuların performansını Stefan Kuntz üç günde kalkıp da yukarıya çekemez. Futbolcular kendi zihinsel olarak hazırlaması gerekiyor bu maça. Burak'ın yapmış olduğu açıklamaya baktığımızda hani bazı şeylerin farkındayız. Evet iyi başladık sonra kötü gitti ama şimdi tekrar ayağa kalkmak zorundayız. Ve bugünkü basın toplantısında mesela çok şeyi söyledi. Ee, geçmişi konuşmak çok istemiyorum diyor. Ya aslında güzel bir şey. Yani orayı bıraktık artık.
Bıraktık da ne olduğunu bilme adına, yani çözme adına.
Şimdi şöyle bir şey var. Şimdi maç öncesinde
Şimdi ilk geldi Stefan Kuntz, iki gündür haberler var ya işte oyuncularla konuşuyor ayrı ayrı, tüm oyuncularla diyalog kuruyor.
şöyle bir şey var Serkan. Şimdi hani futbol
Problemi bilmeden teşhis koyama, yani te- şimdi tespit edeceksin, sonra teşhis, tedavi.
şimdi problem problem ben içeride konuşulduğunu düşünüyorum. Yani içerideki e, hani bir negatif şey vardı, hava vardı orada.
Hı hı.
Onun giderildiğini düşünüyorum ben artık. Yani o futbolcular da hani kendilerine veya o toplantı esnasında birbirleri yaptıkları konuşma esnasında büyük bir ihtimalle şunu söylemişlerdir. Ya biz iyi bir takımız. Biz ne istiyorsak onu yapabiliriz sahanın içerisinde. Şimdi bir hoca geldi. Buyurun size yeni bir sayfa demişlerdir. Biz yazacağız. Ha bunu tarihe geçecek şekilde mi yazacağız? Yoksa öbür türlü tarihe geçecek şekilde mi yazacağız?
Yani şu anda e, Stefan Kuntz'tan dediğim gibi yani çok fazla bir beklenti içerisinde olmamamız gerekiyor. Yani sonuç ne olursa olsun. Şimdi kazandı şunu da mı diyeceğiz? Yani Stefan Kuntz geldi, e, büyük bir değişiklik oldu, işte kazandık ve evet her şey değişti mi olacak yani?
Her şey güzel.
O işte skor
Tamam.
Skora endeksli konuşmamamız gerekiyor bizim.
yorumu olur.
Şu anda, şu anda skora endeksli değil tabii.
Öyle öyle bak. Ne kazanırken ne kaybederken skor endeksi konuşmamalı.
Skora endeksli değil abi. Yarınki
Öyle, ama öyle olacağını hepimiz biliyoruz.
E tabii tabii öyle olacak.
Şimdi mesela daha önce de en büyük sıkıntımız şuydu. Kulüp takımı değil bu, milli takım ya.
evet.
Şimdi e, senle yukarıda mı konuşmuştuk? yüzde otuz, yüzde yetmiş. E, heh, Nagelsmann'ın sözüydü o.
Nagelsmann'ın sözü var.
Şimdi özellikle milli takımda <laughs> tam o oranı konuşuruz.
Ben yirmiye seksen dedi.
Şimdi özellikle biz ne tartışıyoruz milli takımda daha önce de? Oyuncu seçimi ve maç sırasında taktiksel müdahale. Değil mi? Siz zaten kulüplerden gelen oyunculara ayrıca işte bizim taktik felsefemiz bu diye işleyemezsiniz. Böyle bir durum söz konusu kolay kolay olamaz zaten.
Öyle bir şeyiniz yok çünkü.
Hayır, ondan bahsediyorum. Yani milli maç anında gidişata göre mesela ilk önce tespit edip oyuncu tercihiniz, seçiminiz, kadroya alım, alma, on biri belirleme ve maç içinde gidişata göre taktiksel müdahaleniz.
Ya öyle bir kültüre sahip değilsiniz şu anda.
Oyuncu değişikliği olur, pozisyon değişikliği olur, oyun değişikliği olur. Bunun üzerine yorumlar yapabiliriz biz. Bahsettiğim o. Yanlış mıyım abi? Sen yıllarca oynadın, ona göre söylüyorum.
Bizim bizim yarın Kuntz'tan görmek istediğimiz, yani görmek istediğimiz dediğim aslında merak ettiğim konuların başında şu geliyor. Herhangi bir olumsuz durumda B planımız var mı? C planımız var mı? Bunları uygulayabileceğiz mi? Yani bunu sahaya, tabii çok kısa bir süre içerisinde bunu dediğim gibi yani üç gündür, Burak'ın da söylediği gibi üç gündür beraberler. Ama oradaki dokunuşlar o olur. Genel anlamdaki skora endeksli olan bütün şeyler oyuncuların performansına bağlıdır.
Tamam, maç anında hani teknik adam diyelim Norveç şimdi kapandı.
İşte ben de dokunuş o diyorum.
Biz pozisyon bulamıyoruz.
Dokunuş
Orada müdahaleler yaptık.
işte onu şey yapacağız.
Pozisyon bulmaya başladık. Öyle düşün.
Onu yarın göreceğiz.
Ha, ya onun üzerine söylüyorum işte.
Yani onu yarın göreceğiz. Şu anda hani dediğim gibi yani çok böyle sihirli bir değnekle gelmedi. Göreceğim diyor. Yani bugünkü basın toplantısı içerisinde hani bu daha ilk milli takım seçimi şeyi kadro olarak diyor. Ama her zaman burada olacaklar anlamına gelmiyor. Performansı. Ya bu da şunu söylüyor. Yani bu kadro içerisinde e, değişiklikler olacak. Olacak ve hani bundan sonra Süper Lig'i çok daha iyi izleyeceğim.
Hı hı.
Yani öbür oyuncular da herkese kapım açık, performansı yüksek olan oyuncuların da buraya ait olduklarını hissettireceğiz anlamına geldi. Ben öyle anladım en azından.
Bugünkü hani kadrodaki isimlerin de burada artık hani sürekli bu isimler seçilecek diye bir durum yok.
Ben de öyle anladım.
Yani onlar da kendilerini bu anlamda rahat hissetmesinler, performans versinler
Yok, evet yani.
Hı hı.
istiyor. Bu açıklama da bence doğru bir açıklama. Ee, Ogün hocamın tabii tabii.
Ama öyle olması lazım ya.
Ogün hocamın söylediği şeye çok katılıyorum. Yani geçmişi geride bırakma şu an için doğrusu. Senin dediğin hani teşhis koymak lazım, sorun ne, onu bulmak lazım diyorsun.
Ya Burak
O, hayır, öbür türlü sadece Şenol
Yüzde yüz
şöyle Burak
Hoca'da sorun olmuş olup devam ediyoruz ya, o anlamda söylüyorum.
hayır değil değil. Tabii tabii. Yüzde yüzde yüz senin gibi düşünüyorum.
Neyse problem onun çözülüp
Böyle olması gerekir. Ama şimdi En kritik maçına çıkıyorsun, Norveç maçı.
Tamam.
Bu meseleyi uzatırsan, yani oyuncularla birebir konuşmalarında işte ne olmuştu geçmişte onları konuşmaya başlarsan bu faydadan daha çok teşhis yaparken tabii zarar verir.
Yarınki maça konsantre olamazsın.
Ben şöyle söyleyeyim.
E tamam mı?
Kariyerim boyunca iki tane şirket evliliği geçirdim bulunduğum şirkette. Gelen yeni yönetimler şöyle yaparlar, o şirketi yeni alanlar.
Hı. Tamam.
Var olanlarla konuşurlar. Yani bir, geçmişi konuşurlar, iki, geleceğe dair şeyleri konuşurlar.
Tamam.
Tanırlar zaten orada da birbirlerini, e, sorun da varsa ne sorun olduğunu çözerler. İleriye dönük ne adım atacaklarını konuşurlar. Ben şunu gördüm, o toplantılar, o konuşmalar bizim ülkemizde e, artıdan daha çok eksi yansıyor içerideki kişiler üzerinde.
Spekülasyon olduğu için mi?
Tabii yani her giren içeride ne konuştuğunu, içeride negatifi konuşuyorsun.
Çünkü çok negatif konuşuyoruz. Hep geçmişteki negatiflere.
Tamam işte yarın biz kazanırsak, şimdi kazanırsak başka, kazanamazsak başka konuşulacak ama ondan bahsediyorum.
Bak
Şimdi maç öncesi bu konuşmaları yapıyoruz biz.
ya
Ben burada Kuntz'a
Yine skor odaklı olacak. Ben o yüzden dedim teknik adamın müdahaleleri ve oyuncu seçimi üzerinden saha içinde yorum yapmak daha sağlıklı değil
ben skor bak Serkan burada
ya tabii tabii öyle olmalı zaten.
mi? Özellikle milli takımda.
Ya, o başka, orası o başka konu. Benim dediğim şey şu.
Bak iki sıfırdan üç ikiye gelen Fransa maçı ne yaptı Deschamps? Nasıl müdahale etti? Mesela o,
oyuncu hiç değiştirmedi mesela.
E, tamam.
tamam. Oyun anlamında nasıl müdahale etti?
Belçika'nın yaptığında Belçika'nın yaptığı da ortaya çıkabilir bu arada.
Yani sonradan değiştirdi.
Yani o, onun içerisinde de iki sıfırlık oynadığı bir oyun da var.
Evet, tamam. Hı hı.
Ben skora göre e, değerlendirmeme derken kazanıp kazanmasa da yaptığı hamleler, kadro tercihi, e, içerisinde ileriye umut vaat edebilecek birkaç hamle, yani bu oyuncu tercihi olur, oyunun içerisinde yaptığı hamleler olur. E, bunlar olursa, skor kötü olsa da bence e, evet bunun üzerine gidilmeli demeliyiz yani. Onun üzerinden bakmalıyız. Senin dediğine katılıyorum. Böyle bakılmayacak şeydi. Ama böyle olacağını bildiğimiz bir maç öncesinde teknik direktörün geçmişte ne oldu tartışmasına ve araştırmasına girmesi bence zamanı değil. Zamanı ne zaman biliyor musun? Bu maçı kazanalım. Letonya maçını kazanalım. Sonrasındaki aranına, araya kadar zaten oyuncularla kulüplerindeyken de konuşma fırsatım var. Birbirini anlatma, tanıma fırsatım var. Ve bu sürece çok fazla öyle derine inerek ne olduğu araştırmasından daha çok saha içerisinde ne olduğuya bakmak lazım. Neyi yapamadık, neyi yaptık? Oraya teşhis koymak, tabii oraya teşhis koymak daha...
Ona baktı zaten. Ya oraya baktı. Yani biz nerede yanlış yaptık? Neden bu kadar erken gol yedik? Hollanda maçında mesela neden erken gol yedik? Ona bakmıştır.
İşte biz özellikle Avrupa Şampiyonası'ndaki problemi çözemediğimiz için bu ne olduğunu bilmiyoruz aslında yani.
Yani neden atak ne, neden atak geliştiremedik?
Ne olduğunu bilsek zaten ona göre daha sağlıklı yorum
Ya tabii
Yani
olur.
atak mesela organize atak niye geliştiremedik? Onlara bakmışlar. Yani yoksa bu oyuncunun performansı böyleydi. O zaman o maçın per- şeyine göre çağrılma, o zaman hiç kimseyi çağırmamam gerekiyor. Milli takıma. Yani performansı şey yaptığın zaman. Ama ben diyorum yani saha içerisinde biz Ayakta duran bir milli takım görmek istiyoruz açıkçası. Bundan önceki hani bir Fransa maçı, bir Hollanda maçı, bir Norveç maçı, oradaki coşkuyla, coşkuyla
Yani Nagelsmann gibi mi bakalım biz? yüzde otuz yetmiş mi bakalım? Bak kulüp takımı bir de bu. Kulüp takımı. Milli takım bambaşka bir seviye. Nasıl başka bir seviye?
Tamam, yüzde, yani Nagelsmann ne diyor onu bir söyleyeyim.
Ya burada tak...
Yüzde otuz taktikseldir bir teknik direktörün işi diyor.
Tamam.
Yüzde yetmiş sosyal yet- becerisi.
Ki kulüp Mustafa abi kulüp bu milli takım. Yani zaten kulüplerinden geliyorlar, oynuyorlar. Burada özellikle saha içi müdahale ve oyuncu tercihi dediğim o sebeple zaten.
oyuncuların performansı abi. Oyuncu.
Evet, sosyal beceri şu. Bir, e, oyuncuyu, oyuncuyu e, Hamit'in yaptığı konuşma, Hamit Altıntop'un yaptığı konuşma diyor ki coşku olarak da biz yukarıda olacağız.
İletişim. Hı hı.
Bu demek ki oyuncularla bunu, bu duyguyu yukarı çıkartmak için bir konuşması var. E, teknik heyetin, teknik sorumluların, dışarıdaki idari sorumluların futbolcularla bir konuşması var. Yani bunları idare edecek, oynatmak istediği o ufak tefek dokunuşlar dediği Burak Yılmaz'ın ikna edecek, onları sahanın içerisinde uygulatır hale getirecek. Yapması gerekenler yani o yüzde yetmiş gerçekten geçmiş mi geçmemiş mi, yüzde yetmiş kısmını kullanmış mı onu göreceğiz biz.
Peki futbol felsefesi açısından Türk milli takımına uygun bir felsefe bulduğumuzu düşünüyorum dedi Stefan Kuntz basın toplantısında.
Ne olabilir hocam sizce?
Hangi felsefede?
İşte onu merak ettiğim için soruyorum. İşte yarın büyük bir ihtimalle bunun üzerinden zaten yorumlar olur.
Konuşma esnasında, yani futbolculara olan konuşma esnasındaki
Evet, oyun
Oyun,
felsefeden bahsediyor.
felsefesi.
Oyun, oyun felsefesi diye bir şey yok şu anda bizde.
oyun felsefesi.
Var mı?
Mesela yazılıyor, gazetelerde de vardı işte.
Hayır.
Ben onu çok sağlıklı bulmadım açıkçası da ne düşünüyor bilmiyorum tabii, teknik adam daha iyi anlatır bunları. İşte yok geriye antrenmanı izleyen basın mensupları yazmışlardı bugün gazetede. Çok fazla geriye pası istemediği, özellikle e, zorda kalmadıkça geriye pas atmayın gibi ifadeler vardı.
Pas istemedi. Daha ön pas.
Ama şimdi hani günümüz oyununu düşündüğün zaman farklı farklı analizler yapabilirsin de teknik adamın kafasındaki e, oyun felsefesini bilmediğim için yani izledikten sonra daha sağlıklı.
Ya o zaman şu da mı geliyor? Arkadan oyun kurmayın anlamına da mı geliyor?
Yok bana çok bu
Yok yok, pas atmayın, oyun da kurmayın o zaman.
işte çok sağlıklı gelmedi de o yüzden böyle düşündüğünü
Gelmedi yani. Bana da gelmedi.
Yani bu soruya şimdi e, basın toplantısında olmadığım için buna bir soruyla açılmaya ihtiyacı olan bir açıklama bu.
zannetmiyorum da ben. Hı hı.
Yani sizin tespit ettiğiniz Türk milli takımının oynayabileceği oyun felsefesi nedir?
Evet evet aynen. Hı hı.
O zaman o da diyecek ki şu şu şudur, biz bu şeylere dikkat edeceğiz.
Şu olacak, bu olacak. Ya da diyecek ki yarın görürsünüz.
Heh, biz şu anda bunu maç öncesinde söylemek istemiyorum ama e, kafamızda bu var.
Evet.
Maç sonrasında bunu daha detaylı konuşayım. Yani orada bir parantez açılması gereken bir durum bu. E, belli ki bizim oyuncularımızın oynayabileceğini düşündüğü, daha öncesinde oynamışlık üzerinden de bakarak, yani bunu Fransa'ya oynadık, Hollanda'ya oynadık.
Evet.
Bunların tam dışında tersi bir şey, Norveç oynadık.
Norveç'e oynadık.
Tam tersi bir şey de değildir. Onların da içerisinde olduğu bir e, kararı var takım için. Onu uygulatacak muhtemelen. E, dün Ogün Hoca aslında onu biraz söylemişti. Yani biz Avrupa Şampiyonası'nın öncesinde giderken başka bir oyun anlayışıyla gittik.
Topu kullanır, kullanış şeklimiz, baskılarımız, e, takımın defansının hattını kurduğu yer başkaydı değil mi hocam?
Tamam.
Kend, tabii canım, kendine emin bir duruşla oynuyorduk sahanın içerisinde.
Avrupa Şampiyonası'nda Avrupa Şampiyonası tamamen başkaydı. Yani daha geride karşılayan.
Özgüveni çok daha yüksek olan futbolcularla beraber oynuyorduk. Yani bu futbolcular da onlar zaten.
O zaman yüzde otuza yetmiş doğru.
Bunu hep söylüyoruz zaten. <laughs> Yani bunu hep söylüyoruz. Ben ben bunu hep yıllardır da aynı şeyi söylüyorum. Yani sizin futbolcularla olan diyaloğunuz çok önemli.
Ya bu bilgiyi içleştirme olarak değil.
Tabii ki saha içerisindeki antrenmanlarda
Tabii ki bilgi değerli, oyun kurgun olacak ama bunun etkisinin çok yüksek olduğunu düşünüyorum.
antrenmanlarda o oyun kurgusunu oturtmaya çalışırsınız siz zaten.
Tamam.
Ama bunu o seviyeye getirebilmeniz için sizin bir kere özellikle futbolcularla olan diyaloğunuz çok samimi olmak zorunda.
O da yet o, o da yetmez değil mi ama?
Yetiyor.
Yetiyor mu?
Yetiyor. Yetiyor. O futbolcu ondan sonra senin için oynuyor zaten.
Hem samimi hem de e, sade bir şekilde aktarmak, çabuk çabuk algılamasını sağlamak oyuncunun. Bence hani yüzde yetmiş teknik direktörlerin ne diyor?
Ha şimdiki şimdiki futbolcular algılıyor abi ya.
Ya evet tabii hocam, futbolcu her zaman
Yani şu an
Özellikle
zeki zaten bence de.
ya biz şu anda sahanın içerisinde bir kere yarın da olabilir. İnşallah olmaz da hani gol yediğimiz zaman bile kırılganlığı bir kere bir kenara bırakmak zorundayız. Yani biz böyle bir takım değildik. Hani dönüş yapabilen bir takımdık. Şu anda hani Hollanda maçını düşünüyorum. Ya yiyebilirsin. Erken bir gol yiyebilirsin. Ama tamamıyla sahanın içerisinde yok olduk biz. Yani bir tane şimdi biraz önce ilk başlarda açıkma açtığı zaman abi konusu şeyi var.
hmm.
Şimdi bizim bir kere bu İngiltere, Almanya bilmem ne seviyesine gelebilmemiz için bizim saha içerisinde abiye ihtiyacımız var. Saha içerisinde o abi olmak zorunda.
Avrupa'da var mı saha içi abi? Yok diyorsunuz Ogün abi.
O seviye ama biz farklıyız.
Oyun lider hocam oyun liderine kesin katılıyorum.
Yani oyun oyun seviyesinde biz oraya yetişemedik ki daha.
Tam da çoğu yurt dışından gelen futbolcular değil mi Ogün abi?
Ya onun şu anda daha ya abi iki sene oldu daha gideli, yapmayın ya.
Hayır hayır sen de bir yurt dışını biliyorsun. Ya, hayır, tamam da hayır çoğu yurt dışından geliyor. Gidiyor bir tanesi Inter'de antrenman yapıyor. Bir tanesi gidiyor Leicester'da antrenman yapıyor. Bir tanesi gidiyor işte Almanya'da antrenman yapıyor. Biri Fransa'da antrenman yapıyor.
Ya Hakan İbra ile oynadı ya. İbra'ya bir şey söyleyebildi mi yani?
Evet tamam.
Söyleyemedim. Çünkü onun bir ağırlığı vardı.
Tamam da oyuncuları yakalama adına söylüyorum.
Şimdi milli takımın içerisinde, şimdi milli takımın içerisinde böyle ağırlığı olan oyuncular var.
Şimdi orada oyuncular böyle oynamıyor. Hı hı.
Yani Burak, işte şu anda Caner, Hakan, ne bileyim daha öbürleri de şey var. Ama bunlar bence o sahanın içerisinde gerçekten hani birbirleriyle şey olarak değil de hani <laughs> düşman gibi değil de birbirleri sarılarak onlara nasıl olması gerektiğini öğretmeleri gerekiyor. Hani genç oyunculardan bahsediliyor, tecrübesiz oyunculardan bahsediyor bir şey Burak orada ama genç oyuncu falan filan diyor ama biz onlara öğretmek zorundayız. Bu seviyeye gelebilmemiz için hani hızlı oyun oynamamız gerekiyor.
Burada birileri ateşlemesi gerekiyor sahanın içerisinde. Şimdi biz sahanın içerisinde Hollanda maçını düşündüğümüzde beşinci dakikanın kaçıncı dakikada gol yedik ilk golü?
Ya tabii bunu
Çok erken yedik hatta, değil mi?
erken yedik ya.
Ben o kadar da bekliyorum. Çok erken yedik. Şimdi sahanın içerisinde gol yediğimiz zaman işte orada Burak devreye girmek zorunda. Orada Hakan devreye girmek. Hadi olabilir falan diyeceksiniz. Tekrar oyuna döneceksiniz siz. Bunu yapmadığımız sürece işte aynı şekilde böyle skorlarla karşılaşırız.
Tamam o zaman iletişim iletişim problemi, yani taktiksel taktik dışında iletişim problemi de olduğu ortaya çıkar senin dediğine göre.
Ya iletişim dediğim zaman zaten şu anda Burak, şimdi kaptan olarak konuşuyorum. Yani Burak kaptan olduğu için konuşuyorum.
Tamam.
Şimdi Burak orada sahanın içerisinde bir reaksiyon vermiş olsaydı ama sanki hani gol yedik bu iş bitti havasına girdik biz. Hiçbir şekilde sahanın içerisinde ne topa sahip olabildik, ne tempo yapabildik. Organize hatamız yok. Olabilir, Hollanda'ya karşı oynayabilirsin. Çok da iyi bir takıma karşı oynayabilirsiniz. İspanya'ya karşı oynadığınız zaman ne yapacaksınız o zaman?
O bağın o zaman o iletişimin koptuğu anlamına geliyor.
Yani
Ogün abi senin dediğinden ben onu anlıyorum şimdi.
saha içerisinde bak bugünkü basın toplantısında özellikle Kuntz'un hep söylediği bir şey vardı. Sadece on bir kişi değil.
Evet.
Kulübede oturanlar dahi aynı duyguyu paylaşmak zorunda.
Evet öyle.
Yani demek ki bizim bu son dönemlerde birlik beraberliğimizin kaybolduğunu farkına varmış. Bunu tekrar e, kazandırmak istiyor. Yani kulübedeki aynı heyecanı yaşamıyorsa zaten siz başarılı olma şansınız yok. Desteklemiyorsa başarılı olma şansınız yok.
Ne kadar taktiksel müdahalede bulun, bulunursan bulun diyorsun.
Ya muhakkak ki çok önemli. Hani çok küçük dokunuşlar bazı şeyleri değiştirir.
E tabii ki bilgi, bilgi önemsiz olur mu? Bilgi değerli de. Hı hı. Ama özellikle milli takım için soruyorum ben.
Sahanın içerisinde değiştirir. Ama birlik beraberliği sağladığınız zaman işte o zaman takım oluyorsunuz.
Çünkü kulüp takımı gibi düşünülecek bir durum yok burada. Hı hı.
Hani bundan önceki gol sevinçlerine baktığın zaman hepsi birbirinin üstüne atlayan şeylerdi, oyunculardı.
Valla ben hiç öyle bakmadım. Sen mesela futbol oynadığın için farklı bakıyorsun benden. Ben biraz daha taktiksel müdahale...
Ya benimle aynı şekilde bakamazsın ki zaten.
Mesela ben izlerken... E herhalde canım. Ben biraz daha taktiksel müdahale olarak söylüyorum. Ogün abi mesela maçı izlerken niye bunu buraya çekmedik veya niye böyle oynamadık? Şimdi o, o nedenle Kuntz'un hamleleri veya maç içindeki müdahaleleri tabii ki diyalog oyuncularla konuşuyor, e, diyalog kuruyor, onları ikna etmeye çalışıyor.
Oyuncularla iletişim, oyuncularla iletişime geçtiği gün itibariyle tamam. Bence çok şeylerin değiştiği gündür. Yani çok açık, samimi bir şekilde konuştuğu zaman biz bu takım değiliz. En azından bazı şeyler söylemiştir. Yani en başta da bunu demiştir.
Tamam işte üç günde dört günde bir şey değişmez diyoruz ya Ogün abi, ondan bahsediyorum.
Ya futbolcu
Dört günde bir şey değiştiremezsin, bir haftada bir şey değiştiremezsin değil mi kolay kolay?
Zihinsel olarak değiştirirsin.
Ama taktiksel anlamda müdahalelerinle tamam, tamam geldim e, işte O, o gün Mustafa işte hocam şöyle böyle var mı sıkıntın?
Tempo olarak, tempo, kondisyon olarak değiştiremezsin zaten. Ya oyun anlayışı.
Hocam şöyle anlatıyorsun, konuşuyoruz. Tam ondan yana bir sıkıntı yok. Ama benim şu anda sahada nasıl oynatacağım veya...
Onu da konuşuyorsun zaten.
Hı hı.
Sen teknik direktör olarak gittiğin zaman, işte ben Elazığ'a gittiğim zaman veya işte Urfa'ya gittiğim zaman, hani onların bir oyun anlayışı vardır. Şimdi onu değiştirmenin bir anlamı yok. Çok fazla değiştirmenin bir anlamı yok. Ama o futbolcularla konuşturarak özellikle oynadıkları sistemi beyinlerinde oynamasını çok istiyorduk. Yani ben şu mevkide oynadığım zaman neler yapmam gerekiyor, nelere dikkat etmem gerekiyor. Bunları çok konuştuk biz orada. Ki Elazığ'la beraber biz hani on iki kişi playoff oynadık. on üçüncü adamımız yoktu yani. Öyle bir durumdaydık.
Hı hı.
Çünkü futbolcular bazı şeylere inanıyor. İnanıyor derken şey anlamda, siz samimi olduğunuz sürece inanıyor. Yani bu bir maç, iki maç hani idare edebilirsin, öyle değildi ama.
Tam biz mesela Norveç'i yendik, işte Hollanda'yı yendik. Oradan belli bir noktaya geldik.
Ya o süreç farklı işledi ama.
İşte tam ondan bahsediyorum. Yani şimdi
Yani o süreç farklı işledi. Yani orada içeride ne oldu ne bitti bilmiyorum. Sizin bilginiz varsa söyleyin, biz de bilelim.
yok yok ben de bilsem zaten
Tabii biz bir, bir
Yani tempo niye bu kadar düştü?
rapor olacaktı, olmadı.
zaten en büyük sorun da buydu hocam. Hani bil, bilmediğimiz bir şeyi konuşmak zorunda kaldığımız bir durum ortaya çıktı. Ee, ve bilinmezlik gibi anlatıldı. Yani işte bilime daha fazla uygulamalıydık. Şenol Hoca o zaman dedi ki yani evet dedi biz uyguladık dedi. Daha öncesinde yapmadığımız bilimselliği getirdik. Belki de dedi hiç bilimselliği kullanmasa mıydık acaba dedi.
Öyle bir cümlesi var. Evet.
Vesaire. Yani şimdi çok böyle muğlakta kaldı. Ben hocamın söylediği samimiyet, hani teknik direktör futbolcu ilişkisindeki samimiyet kadar tutarlılık da önemli olduğunu düşünüyorum. Şimdi
Evet.
Oyuncuyu ikna etme konusunda mı?
Hollanda tabii ikna da. Şimdi Hollanda'yı yendik, Norveç'i yendik, Avrupa Şampiyonası'na gittik, üç maç oynadık.
Tamam.
Hiçbirisinde de saha içerisinde karşılık veremedik. Belli ki oyuncu o oyuna, yani değiştirdikleri o oyunun olmayacağını, yani oyuncu kendisinin iyi oynadığını, kötü oynadığını nasıl biliyorsa neyi yapamadıklarını, neyi yapabileceklerini de çok iyi bilir oyuncu grubu. Hocanın anlattığıyla sahadakiler örtüşmeyip de geriye gidince mesela şöyle bir tavır görmedik. Net. Yani buradaki oyuncular değildir sorumluları. Aslında planın içerisinde yürümeyen bir durum varsa benim çizdiğim durumdu. Netliğini görmedik biz. Şimdi oyuncu grubu da buradan çıkmış. Bu sefer tekrar Dünya Kupası elemelerine gelmiş. Biz oradaki sorunu da bilmiyoruz ve oyuncu grubunu da tartışır hale getirdik. İşte bu oyuncular yapamadılar, onların performansları kötüydü, kendilerini iyi hazırlamadılar vesaire gibi bir hava oluşturduk. E bu oyuncu grubunun Dünya Kupası elemelerinde de çok üst düzey Norveç, Hollanda performanslarına dönmesi kolay değil. Tutarlılık bence orada kayboldu.
Samimiyet ve tutarlılık olduktan sonra e, oyuncu
Orada da müthiş oyun yoktu ki, doğru oyun vardı Mustafa abi.
e tabii yani oyun içerisinde.
Dört kere çıktık mesela üç gol attık. Üç kere çıktık iki gol attık diyelim.
E Norveç Norveç de yani
Ya doğru oyna zaten.
İşte doğru oyun, doğru oyun.
Ya böyle böyle oyna o zaman.
Yani müthiş oyun değil, doğru oyunla kazandık.
Ya dört kere git, üç gol at.
Hı hı.
e tamam işte bir
Doğru oyun.
Yoksa pozisyon verdik. Bir sürü pozisyon. Kalecilerimizin kurtardığı pozisyonlar var.
Verdiği,
Uğurcan'ın
yarın, yarın da
verdiğiniz
kurtardığı, Uğurcan'ın
vereceğiz ya yani pozisyon.
pozisyonlar tabii ki olacak abi sahanın içerisinde.
kurtardığı bir sürü pozisyon var o maçlarda da.
Sonuçta Hollanda'ya karşı oynuyorsun, Norveç'e karşı oynuyorsun.
Hı hı.
Bunlara karşı pozisyon vermek gayet doğal bir şey. Ama gittiğin zaman onu değerlendirmek önemli. Doğru oyundan işte bahsediyoruz biz.
Yani antrenmanlarda ve saha içinde taktiksel müdahalelerde oyuncuyu ikna edemezsen,
Edemezsen olmaz.
Geçmiyor.
özellikle milli takımda edemezsen bitti.
Edemezsen olmaz.
Ben onu anlıyorum sizin söylediğinizden.
Evet.
Doğru değil mi?
Edemezsen olmaz. Yani senin oyun anlayışını o futbolculara geçirmen gerekiyor.
Hı hı.
Eğer geçirdiğin anda kazanırsın. O futbolcular da dediğim gibi yani zaten zeki futbolcular.
Ya maçı kazanamasan bile performans anlamında kazanırsın.
Performans anlamında kazanırsın. Çünkü ondan sonra bir daha maçın var.
Şenol Hoca geldiğinde e, milli takımın içerisinde böyle çok kaotik bir durum vardı.
Hı.
İşte e, Lucescu gençleştirmişti takımı. Tekrar e, abiler gelsin mi, eski oyuncular gelsin mi tartışılıyordu.
Lucescu sonrası hemen öyle oldu zaten.
Sonrası.
Evet evet. Hatırlıyorum hatırlıyorum.
Hatırlıyorsunuz değil mi o dönem?
Evet.
Milli takım işte maçlarını izleyelim mi, izlemeyelim mi düşüncesi böyle tuhaf. Böyle bir durum vardı. Şenol Hoca geldi. Hani on birleri de çok fazla değiştirmeden ama bir şey yapmıştı, hatırlıyor musunuz? Başakşehir'deki Mahmut İrfan ikilisi merkezde olan ikili. Emre Belözoğlu da yanlış hatırlamıyorsam o dönem orada oynuyordu.
Hı hı.
Emre Belözoğlu'nu da çağırarak o üçlüyü merkezde kullandı mesela. Yani birbirine alışık olan oyuncu grubunu kullandı. Bence yarınki e, hani başarılı olmamız için temel şeylerden bir tanesi Şenol Hoca'nın o gün kullandığı o durum bugün için de iyi bir anahtar. Çünkü birbirine alışık hangi oyuncuların buldu, olduğunu bulmamız lazım. Kısa bu dört maçlık, hatta hemen o dört maçın en önemli maçı olan Norveç maçında uygulamamız lazım. O yüzden izlediği, daha önce maçlardan analiz ettiği hangi oyuncu grubu birbiriyle oynadığında uyumluyu iyi tespit edip onu sahaya sürdüğümüzde sanki pek çok şeyi çözeriz gibi duruyor.
Bizim